Merhaba sevgili akrepler. Videonuza aslında biraz önce başladım ama bir şekilde niyeyse başa alma ihtiyacı duydum. Henüz hiçbir kart seçmemiştim. Bir tereddüt mü yaşıyorsunuz? Tereddüt halinde misiniz? Bazen böyle enerjiler olabiliyor. Olmak zorunda değil, sadece söyleyeyim dedim. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Sonra ek desteğiyle aynısına bakacağız. Genel açılım bütün akrepler için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Bir hatırlatma daha, özel açılım yapıyorum. Evet, soranlarınız için Instagram ikinci adresine gidip benimle oradan iletişime geçmeniz kafidir efendim. Kartları şöyle düzelteyim, kontrol edeyim, görünüyor mu? Gayet iyi. Suyum da burada çıkmış. Bir yudum alayım. Peki, kapı kartınız adalet kartı. Sizin hemen öncenizdeki terazi burcunun etkisi olabilir. Doğum haritanızda terazi etkisi mutlaka vardır. Genelde öyle olur. Bir önceki bir sonraki burçtan etki alınır. Astroloji ile ilgili değilseniz de çok önemli değil. Yan bilgiler bunlar. Adalet dengede kalmayı anlatır. Adalet, hesap, kitap, adı üstünde adalet, hukuk, dengede kalmak ama diplomasi, karşı tarafla olan ilişkiler, bir sürü bir sürü anlamı vardır. Karmik bir anlamı da vardır onun. Yakın geçmişinizi savaş arabasıyla açıyoruz. Kılıç beşlisi, kupa sekizlisi. Şu anki durum İmparator, Tılsım Kraliçesi, değnek sekizlisi. Kendi enerjinize tılsıması, değnek ikilisi, kupa üçlüsü. Şimdi şurada anlatacaklarım siz ya da ilgilendiğiniz kişinin enerjisi olabilir. Burayı o yüzden size ayırdım. Kendinize göre yorumlayın. Yakın geçmiş ya da uzak geçmiş bilmiyorum. Yine kendinize göre yorumlayın. Şuradaki enerjiyle buradaki enerjinin tamamen fark gösterdiğini, akreplerin kendi içerisinde büyük bir transformasyon geçirdiklerine dair işaretler görüyorum. Ya da ilgilendiğiniz kişi de böyle bir dönüşüm olabilir. Sizin enerjinize keza baktığımda da orayı destekliyor. Bu tılsım kraliçesi kimse o belirleyici olacak bana kalırsa burada. Sizin enerjiniz de tılsım ası çıktığı için böyle bir paralellik kuruyorum. Özgüveni oldukça artmış, iş alanında, kariyer alanında atılım yapmış, atılım yapmaya da devam eden bir profil var. Aşk için buradayız daha çok diyorsanız ona dair de bir şeyler eminim çıkacaktır. Çünkü yine kendi enerjinize bir flört, bir araya gelme, eski deyimle çıkma teklifi var. Böyle. <laughs> Peki şimdi hemen kısaca özetleyelim. Yakın geçmiş hangi yöne gideceğini bilemeyen, hızlanmak isteyen ama çevresindekilerle galiba düşünce konusunda, istekler konusunda anlaşamayan birinin artık orasıyla bağını koparması var. Her şey olabilir bu. Aşk, ikili ilişkiler, iş ilişkisi, aile ilişkisi vesaire vesaire. Ve artık ben kendi istediğim yolda, isteklerim doğrultusunda gideceğim. Bunun için de gerekli özgüven var.
Harekete geçeceğim diyen biri. Sizin kendi enerjinizde de tekrar edeceğim ama bu özgüvenin daha iyi yansıması, başlangıçlar, maddi anlamda başlangıçlar. Şurayı söylemeyeceğim çünkü burası neyi işaret edecek göreceğiz. İkilemde kalma, bir yol ayrımında olma ama o neyin yol ayrımı? Hani sanki bu işe evet dersem gönlümdeki kişiye hayır diyeceğim gibi bir anlam var orada. Kartlar ek destede fırlıyor. Hadi sabırsızlandık madem. Başlayalım. Savaş arabası neden orada? Neyi işaret ediyor? Bize kupa dokuzlusu, tılsım şövalyesi, imparatoriçe kartı. Wow. Orada savaş arabasını celbeden, çeken, çekim gücü yaratan imparatoriçe bir boğa, bir terazi feminen enerjisidir. Olmak zorunda değil ama işaret ettiği odur. Venüsyen bir karttır. Bereket, bolluk, iyi, yüce bir feminenlik. Kadın olmak zorunda değil. Feminen enerji yüksek. Düşündükçe birileri birilerini mutlu ediyor. Ama bir yavaşlık var. Ağırdan alınıyor. Bu ağırdan alma belki şuradaki şeyi yaratmış olabilir. Siniri yaratmış olabilir. Çünkü savaş arabası ne kadar hızlıysa tılsım şövalyesi bir o kadar yavaştır. Sanki hayalini kurması çok güzel de bunu ne kadar pratiğe dökeceğiz? Burada bir <laughs> oh my god. Ay çok feci burası. <laughs> Wow. Kılıç beşlisinin üzerine tekrar kılıç beşlisi geldi diyecekken soldaki savaş kartının, savaş arabası kartının gelmesi hakikaten burada böyle bir yemede yanında yat oldu. Üzerine kılıç ikilisi geldi. Böyle bir durum var. Wow. Orada birçok şey var ama şeyi anlayayım. Enerjinin ne kadar şiddetli olduğunu anlıyorum. Şimdi akrepler zaten istekleriyle, arzularıyla meşhurdur ya, ona gitmek konusunda hakikaten herkese nasip olmayan bir şey, içgüdüleri vardır. Tuttuklarını da koparırlar. Çok severim ben akrep. Hayatımda çok akrep de vardır. Onların tutkuları, olaylara bakışı, hayata bakışı. E, ama biz kendine zarar veren bir akrep de burada ortaya çıkabilir. Yani hızlanma arzusuyla, isteklerine gitme arzusuyla bunun karşısındaki yavaşlık ve gitmeme onda bir sinir harbine yol açıyor olabilir. Ha, bu benim ilgilendiğim kişi diyorsanız eyvallah. Bunun kararını siz vereceksiniz. Peki kupa sekizlisiyle ne geride bırakılıyor? Çok merak ediyorum. Büyücü, tılsım onlusu, değnek ası.
Yine müthiş bir tezatlık. Şimdi burada sola tekrar bakıyorum. Bambaşka bir kompozisyon oluşabilir mi? Muhakkak oluşabilir ama yani görebildiğimiz ancak o an görebildiğimiz maalesef. Yine iyicil kartlar geldi. Büyücü kartıyla bakın yepyeni bir manifesto, yepyeni bir istek. Bu şurada bir türlü elde edemediğiniz şeyi geride bırakıp tamamen manifestonuzu değiştirme anlamına da gelebilir. Tamamen kendimi işe veriyorum. Duygusal konularda bir şey çıkmadı olabilir ki duygusal konularda bir durumu işaret eden kart da yok orada. Bir kupa kartı da yok. Ama orada bir imparatoriçe var ki, ha kupa kartı var, kupa dokusu var. Tamam. İmparatoriçe orada baskın kart. Sanki birini böyle çok gözünde yükseltirsin de onu ilahi bir mertebeye koyarsın da ve yaptığın her şeyi o kendini ona beğendirmek adına yaparsın ya. Ama bir türlü beğendiremezsin, ona nasıl kavuşacağını bilemezsin. Böyle bir şey var. Ve bunun getirdiği işte sinir var. Merakım şu, arada suskunluklar oluyor halen düşündüğüm için. Acaba şuraya veda edildi, yepyeni bir alana mı verildi ya da bu bir numara mı? Yani hiç senden vazgeçmek kolay değil, daha zamanı var. Şartlar sanki oturmamış gibi ya da isteklerle zamanın uyuşmaması olur ya bazen. Yanlış zaman, doğru insan, doğru insan, yanlış zaman gibi bir ikilemler. Gelelim şimdi İmparator'a, Güneş kartı, Kılıç Sekizisi kartı ve Kupa Kralı kartı. Aşk dolu kralın bunu arka planda saklaması ve önüne olabildiğince sert tarafını koyması. Sanki o soft, o yumuşak, duygu dolu tarafını bile isteye geride tutması. Artık ben o günlere, o hata yaptığım günlere ya da aşka kendimi kaptırdığım günlere geri dönemem diyen bir meskülen enerji var burada. Kılıç sekizlisi kendini geriye çekmedir. Ama bu imparator ya da kral kendini nerede konumlandırıyorsa ona mutluluk veren bir şey var. Yani onu bekleyen müthiş bir mutluluk var. Bunu o görür mü görmez mi, görüyor ondan kaçıyor mu bilemem. Belki imparatoriçe ile paralel olarak gözlerini kamaştırmış olabilir. Fevkalade. Tılsım Kraliçesi'nin üzerine şimdi gelen kartlar Budala, Değnek Şövalyesi, Kupa ikilisi. Bakın aşk. Yani sırtımı dönüyorum vesaire dediği şey kendi özü, potansiyeli. Bir potansiyel var burada akrepler. Dediğim gibi bu siz ya da ilgilendiğiniz kişi, kişiler. Bir taraf müthiş bir potansiyelin eşiğinde, hayatta insanın karşısına çıkabilecek olur ya hani ruh eşim herkesin aradığı ama çok az insanın bulduğu. Böyle bir potansiyel var. Üstelik şey de var. Fiziksel çekim de var burada. Risk alınması gerekiyor belli ki. Neyden kaynaklanıyor risk? Bunun cevabını siz vereceksiniz. Orası açık değil. Değnek 8'ine şimdi ben bakacağım. İzninizle tekrar değnek 8'si, son hüküm kartı ve değnek ikilisi geldi. Bu ay yaptığım açılımlarda genel olarak şimdi siz 7. burçsunuz çektim. 8. burç.
Diğer desteden aynı kartların gelmesi çok gerçekleşti. Bu çok gerçekleşen bir şey değil. Enteresan. Şurada sizin için oldu. Bir kere daha oldu. Bakın burada değnek sekizlisinin üzerine değnek sekizlisinin gelmesi. Bu anlamı kuvvetlendirir. Enerjinin burada olduğunu gösterir. Şimdi değnek ikilisi sizin kendi kartınız ya burada. Yol ayrımı diye ben onu addettim. Evet, böyle bir yol ayrımı, karar verme. Ama hızlanacak. Belli ki birileri böyle bekleyip bir sinir harbi, kendisiyle dövüşme, duygularını kabullenememe, ben o sayfayı kapattım, neden yeniden açayım? Bütün bu sorgulamalar içerisinde pıt diye böyle olayların akışına kendisini bırakabilir. Bir uyanış var çünkü burada. Gelelim şimdi sizin enerjinize. Tılsım Ası, Kupa Dörtlüsü, Asılı Adam ve Star kartı. Evet, ciddi bir birliktelik istiyorum ben. Şurada kendimi duygularıma ya da aşka sırtımı döndüğüm beni görebiliyorum. O halen orada, çok da açıkta değilim yeni bir maceraya. Ta ki idealize olan gelinceye kadar ben artık gönül eğlendirmek, flört etmek, şu bu bunda değilim. Bu defteri kapattım, defterleri kapattım. Ciddi bir ilişki, o da çok zor. Yani orada verilen imaj bu, çok açık ve net söyleyeyim. Olsa da olur, olmasa da olur. O doğru, o idealize edilen her neyse, tekrar imparatoriçeyi işaret edeceğim. Güneşi, kupa ikilisini gelirse olur, gelmezse de yapacak bir şey yok. Bir arayıp araştırma vesaire değil. Değnek ikilisi, tılsım üçlüsü, kupa altılısı, tılsım beşlisi. Bu belki de aranan kişinin düşünüldüğünden daha yakınlarda, daha <laughs> içte bir iş ortaklığı olabilir, iş grubu olabilir, aynı iş yerinde çalışılıyor olabilir. Kupa altılısı duygudaşlıktır. O kişinin de sizi düşündüğünü işarettir. Temiz ve açık edilmeyen bir anlaşma vardır. Aynı dili konuşan iki kişi işaret eder. Tılsım beşlisi ama orada benim sana verecek çok da bir şeyim yok ki, ben seni üzerim gibi bir hava sezinliyorum. Kupa üçlüsü, Azize kartı, tılsım ası yukarıda geldi. Tekrar kupa üçlüsü. Bakın üçüncü kez yaptınız bunu. Fevkalade aynı kartı aldınız. İki kupa üçlüsü, iki değnek sekizlisi, iki kılıç beşlisi. İki tane şeyi burada aldınız. Savaş arabasını. Paralel yani dediğim gibi o kişiysen eğer sezgilerime güveneceğim. O beni zaten yanıltmayacaktır ki akreplerin sezgileri kuvvetlidir. O anlamda biri çıkarsa neden olmasın, gitmeye, elimdekini avucumdakini ona sunmaya, olabildiğince cömert olmaya, hem maddi hem manevi anlamda cömert olmaya ben hazırım diyen bir akrep var. Fevkalade destenin dibinde de değnek dörtlüsü var. Yolunuz açık olsun. Yorum bırakın, beğenin, paylaşın. Hoşça kalın sevgiler.